Başlangıç alanındayız. Sola sinyalimizi verdik. Ayna kontrolüyle yavaşça sola çıkıyoruz. Yola çıkışlar çok önemli. Mutlaka çok dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle sinyali asla unutmamak gerekiyor. Bazen dikkatsiz olabiliyoruz. Sinyal verdik zannedebiliyoruz ya da elimiz çarpabiliyor ve sinyal kapanabiliyor. Onun için dikkatlice yola çıkmak gerekiyor. Şimdi ilk dönüşten sağa döneceğiz. Mavi binanın olduğu yerden ve L park U dönüşü alanına gidiyoruz. Tabi buraya dönerken de mutlaka sinyal vermek gerekiyor. Ve sağ dönüşler dar olmalı. Yani olabildiğince sağ tarafa kaldırıma yakın olarak dönmeliyiz. Eğer yol darsa ve sağa sola arabalar park etmişse, karşıdan da araçlar geliyorsa böyle alanlarda çok dikkatli ve çok yavaş olmak gerekiyor. Sınav günü aynamız dahi herhangi bir yere çarpsa ya da tekerlerden herhangi biri kaldırıma çarpsa bu sınavdan kalma sebebidir. Onun için dikkatli ve yavaş hareket etmemiz lazım. Ve öndeki araçla takip mesafesini iyi korumalıyız. Araçlara çok yaklaşmamak gerekiyor. Her halükarda içeriden baktığımız zaman öndeki aracın arka lastiklerini görebiliyor olmamız lazım. Tabii sınava başlamadan önce aynaları kontrol edip kemeri takmak ve koltuk ayarını yapmak gerekiyor. Hatta daha öncesinde ön tarafta kaputun içerisindekileri ve arka tarafta bagajdakileri sayıp ondan sonra sınava başlıyoruz. Bu araç tanıtımı olarak geçiyor. Araç tanıtımında beş tane hata yap hakkımız var. Sinyalde herhangi bir hata yapamayız. Sinyal vermediğimiz takdirde direkt sınav biter, kırmızı hata olarak geçiyor. Bir de sarı hatalar var. Aracı stop ettirmek gibi. Onda bir tane yapabiliyoruz ve sonrasında aracı çalıştırıp devam edebiliyoruz. Ancak bir defa daha yaparsak bu kırmızı hata oluyor ve sınavdan kalmaya sebebe-, sebebiyet veriyor. A güzergahını çalıştığımız için öncelikle L park yapıp sonra U dönüşü yapacağız. Şimdi L park alanına gidiyoruz. Önce sola sinyalimizi verdik ve yavaşça L park alanına yaklaşıyoruz. Tekrar sağ sinyalimizi verdik ve L park alanının içine giriyoruz. L parka girerken dikkatli ve yavaş olmak gerekiyor ve arabayı mutlaka ortalamamız lazım. Ortaya konumlandırmamız lazım. Burada da gördüğümüz gibi sola ya da sağa yaklaşmadan dubaların tam ortasında konumlanmamız gerekiyor.
Daha sonrasında sol tarafta gördüğümüz dubayı ayarlayacağız. Duba tam aynanın ortasına gelmeli, şu anda olduğu gibi. Bunu ayarladıktan sonra direksiyonu tam sağ yapıp her iki tarafı da kontrol ederek yavaşça geri giriyoruz. Şimdi direksiyonu çevirdik. Sağı ve solu kontrol ederek yavaş yavaş gitmeliyiz. Burada eğer ki araba sağa ya da sola yaklaşırsa direksiyonu çevirerek ayarlayabiliriz ama vites değiştiremeyiz. Geri vitesi aldıktan itibaren arabayı park etmek gerekiyor. Tek hamlede park, vitesi değiştirmemek anlamına geliyor. Şimdi araba karşıyı düz gördü, durduk ve yavaşça geriye gittik. Ta ki ikinci duba omzumuza gelene kadar. Şu anda gördüğümüz gibi ikinci duba omzumuza geldi ve durduk. Tekrar aynı dubayı aynanın arkasına aldık. Direksiyonu tam sağa yaptık ve dikkatlice yavaş yavaş kontrol ederek her iki aynayı da geriye doğru geliyoruz. Yakın geçmekte problem yok ama dubaya değersek ya da çizgilerin üzerine çıkarsak bu kalma sebebi. Soldaki ve sağdaki sarı çizgilere araç dokunmamalı. Geldik, aracı düzledik. Sonrasında ikinci duba omzumuza gelene kadar, arabanın kapısının ortasına gelene kadar geriye geliyoruz ve sonra tekrardan sağ sinyal ve dışarıya çıkıyoruz. Çıkarken istediğimiz kadar hamle yapabiliriz. Yeter ki dubalara çarpmayalım. Yani vites değiştirmemizde herhangi bir sorun yok çıkışlarda. Biraz ileriye aldık arabayı ve sağı solu kontrol ederek yavaşça çıkıyoruz. Burada park alanından tamamen sola çıkacağız. Tabii sola çıkarken mutlaka önce sinyal veriyoruz. Sonra ayna kontrolü ve daha sonrasında çıkış yapıyoruz. Sınav günü ayna kontrolü ve sinyaller unutulabiliyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Şimdi U dönüşü alanına gireceğiz. U dönüşü alanına girerken sağ sinyal verip U dönüşünün olduğu yere kadar yaklaşıyoruz. İçeride araç varsa bekleyeceğiz. Araç yoksa U dönüşünü yapabiliriz. Şimdi sağ sinyalimizi verdik. Sağa yaklaştık. Sağdaki birinci duba kapının ortasına gelene kadar ilerleyeceğiz. İşte burada birinci duba kapının ortasına geldi ve durduk. Ya da omzumuza geldiğinde de olur. Bunu ayarladıktan sonra durduk. Sola sinyalimizi verip tam sol yapıp ilerleyeceğiz. Şimdi soluna kadar çevirdik, sinyalimizi verdik. İlerideki sarı alana ve dubalara yaklaşana kadar gittik. Dubalara çarpmayacağız. Sarı çizgilerin üzerine çıkmayacağız. Tam sağ yaptık. Aynaları kontrol ederek geriye doğru geldik. Şimdi tekrar tam sol ve sol taraftaki Sarı yuvarlak çizginin üzerinde sınav günü duba olacak. Ona çarpmadan, sağdaki dubaya çarpmadan sinyali kontrol ederek yavaşça alandan çıkıyoruz ve U dönüşünü tamamlamış oluyoruz. Yani üç hamlede bir ileri, bir geri ve tekrar ileri yapıp çıkıyoruz. Burada dışarıdan görüyoruz. Sağ taraftaki duba omzumuza geldi ya da kapının ortasına geldi. Sola sinyal verip ileriye kadar gittik ve durduk. Tekrar sağa çevirdik ve geriye doğru geliyoruz. Her iki tarafı da kontrol etmek gerekiyor. Aynaları kontrol ederek geldik. Sola sinyalimizi verdik. Dikkatlice alanın dışına çıktık. Tekrar sağ sinyalimizi verip sağ taraftaki yoldan park alanının kenarından karşıya devam ediyoruz. L park alanında, U dönüşü alanında sinyallere çok özen göster- göstermek gerekiyor. Buralarda en çok yapılan hatalar sinyal unutmak ve dubalara ya da sarı çizgiye çarpmaktır. Adaylar genellikle L parkı yaparken hata yapmazlar. Genel itibariyle L parkı yaptıktan sonra L parktan çıkarken hata yaparlar. En çok yapılan hataların başında L parktan çıkarken dubalara çarpmak ya da sarı çizgiye dokunmak gelir ve diğer yapılan çok hata ise sinyali unutmaktır. O yüzden dikkatli ve yavaş olmakta fayda var. Şimdi sağ sinyal verdik, sağa döndük ve tekrar bu alandan sola dönüyoruz. Sola dönerken sinyalimizi verip geniş dönmemiz gerekiyor. Sola dönüşler geniş olmalı. Çünkü sol tarafımızda karşıdan gelen araçlar olabilir. Burada yol daralıyor. Sağ tarafa araçlar park edilmiş. Genel itibariyle beklememiz gerekiyor. Eğer ki yola girmişsek ve karşıdaki arabada gelmeye devam ediyorsa dikkatlice geçebiliriz. Burada tekrar sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi verip bu alan file marketin olduğu yer. Sağ tarafımızda file market var. Dikkatlice karşı taraftaki kavşaktan sola dönene kadar devam edeceğiz. Kavşak alanları çok önemli. Sol tarafı iyi kontrol etmek gerekiyor. Direkt kavşağa çıkmak kesinlikle yanlış. Burada birinci viteste dönmek en doğru olandır. Sola sinyalimizi verip kavşaktan dönüşümüzü yapacağız. Kavşağın içerisindeyken sağ tarafı kontrol etmek gerekiyor ama araçlar uzaksa dikkatlice geçmekte herhangi bir sakınca yok. Çünkü öncelik kavşağın içerisindeki araca aittir. Kavşağa döndükten sonra sağ tarafımızda Altınbaş Üniversitesi var ve biz burada soldan devam ediyoruz. Çünkü genel itibariyle sağ şeride araçlar park etmiş oluyor. Bunun için sol şeridi kullanıyoruz.
Burada dikkatli ve yavaş olmak gerekiyor. Bazen trafik olabiliyor. Trafik olduğu zamanlarda burası yokuş olduğu için geriye kaydırma olasılığı var. Bunun için birinci viteste yavaşça bu alanı tamamlamak gerekiyor. Yine sol şeritten devam ediyoruz. Otelin önündeyiz. Oteli geçtikten sonra ilerideki kavşaktan tekrardan sola döneceğiz. Bu alanda sola döneceğiz. Kavşak alanında sola sinyalimizi verdik. Sol taraftan gelen var mı diye kontrol ettik. Hatta kafamızı camdan dışarıya doğru çevirip kontrol edebiliriz. Dikkatlice sola dönüşümüzü yapıyoruz. Tekrar burada sağa doğru gideceğiz. Ama sağa geçerken olabildiğince en köşeden, en sol köşeden geçeceğiz. Çünkü ileride sola geçip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Burada da en sol şeride geçiyoruz. İleride ışıklarda sola döneceğimiz için buraya en sol şeride geçtik. Öndeki araçlarda da acemiler olabiliyor. Sürüş alanının içerisindeyiz. Ani frenlerden sakınmak ve duruş kalkışlarda kendimizi tehlikeye düşürmemek için mutlaka takip mesafesine özen göstererek devam etmemiz gerekiyor. Işıkların olduğu alandan sola dönüş yapacağız. Burada sinyalimizi verdik. Karşı tarafta İstoç'un yuvarlak binası var. Ona doğru gitmeden tam burada sola dönüşümüzü yaptık. Sola döndükten sonra sağ şeritten yolumuza devam ediyoruz. Sağ şeridi koruyarak çok fazla sağa yaklaşmadan, çok fazla sola yaklaşmadan şeridimizin ortasından yola devam ediyoruz. Bu alan boş bir alan olduğu için, yani yol nispeten daha sakin olduğu için biraz hızlanmak gerekiyor. Hızlanırken de hız kurallarına uygun olarak elli elli beş kilometreye kadar çıkabiliriz. Çok daha fazlasına gerek yok. Yani burada üçüncü vitesi de kullanmamız gerekiyor. Sola bir dönüş yol ayrımı vardı. Orayı kullanmadık. Biz yine sağ şeritten devam ediyoruz. Köprünün altından iki yüz on ikinin olduğu caddedeki yola bağlanacağız.
Burada bağlantı alanında sağ tarafta tekrar bir yol var. Bizim olduğumuz şeride doğru gelen bir yol. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Genelde tehlikeli şekilde arabalar çıkabiliyor. Dikkatlice kontrol ederek devam etmeliyiz. Kırmızı ışıklara özen gösteriyoruz. Acele etmeden geçmemiz gerekiyor. Ya da sarı ışığı gördüğümüzde durmamız gerekiyor. Duruş kalkışlarda vitesi kontrol etmek lazım. Bazen vitesi ikide unutabiliyor adaylar. Duruş kalkışlarda istop etmelere sebep olan en büyük hatalardan biri vitesi ikinci, ikide unutmak. Her durduğumuzda mutlaka vitesi kontrol edip ondan sonra kalkış yapmalıyız. Bu alanda orta şeridi kullanıyoruz. Çünkü şu alanda metro çalışması olduğu için sol tarafımızda yol, sol şeritteki yol tamamen kapanıyor. Burada sola yakın gidiyoruz. Sağ taraf biraz dar ve bazen araba park edebiliyor. Yani geride orta şeritten girdiğimiz yola devam ediyoruz. Eğer ki önümüzde trafik varsa bu alanda tamamen sol şeridi kullanıyoruz. Trafik varken sol şeridi kullanmak bu alan için çok daha iyi. Ancak trafik yoksa orta şeritten devam etmemiz gerekiyor. Kontrollü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Öndeki araçla mesafemizi iyi ayarlayarak yol içerisinde çok sola ya da sağa kaymamak gerekiyor. Yolu iyi kontrol etmek ve bakış açımızı kaydırmamamız lazım. Genelde adaylar aracı sağ taraftaki araçlardan korkarak sola doğru çok fazla yaklaştırma eğiliminde oluyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. iki yüz on iki A V M'nin olduğu caddenin üstündeyiz. Yani hemen ileride sağ tarafımızda iki yüz on iki alışveriş merkezi var. Onu geçip ileriden U dönüşü yapıp geriye dönüp paralel park alanına gideceğiz.
Yol yoğun olduğu için, trafik fazla olduğu için sol şeridi kullanıyorum. Eğer trafik sakin olsaydı sol şeridi değil orta şeridi kullanacaktım. Bunun sebebi de eğer ki trafik yoksa devamlı olarak sol şeridi kullanmak yasaktır. O yüzden orta şeridi kullanmak gerekiyor. Ama trafik varsa, trafik yoğunsa sol şeridi, orta şeridi ya da hangisi size daha uygun geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Ama trafik yoğunsa burada sol şeridi kullanmak daha iyi. Çünkü sağdan yola bağlananlar oluyor, yoldan ayrılanlar oluyor. Bu sürekli dur kalk yapmaya sebep oluyor. Ve ileride soldan U dönüşü yapacağız. Bunun için sol şeridi kullanmak daha iyi. Sola sinyalimizi veriyoruz burada. Çok fazla hızlanmadan yavaşça sola dönüşümüzü yapıyoruz. Genellikle bu U dönüşü alanlarında adaylar biraz zorlanıyor. Çünkü sağa ya da sola çarpacakmış gibi hissedip fazla direksiyonu çevirip tamamen dönüşü bozabiliyorlar. Dikkatlice ve düzenli olarak dönmek gerekiyor. Yani bir anda çok sağa yaklaşıp sonra tekrar sol, tekrar sola kırıp sonra tekrar sağa kırıp arabayı savurmamak gerekiyor. Böyle durumlarla karşılaşmamak için birinci viteste ve yavaşça bir dönüş yapmak daha uygun olacaktır. Bu alanda da yine sola sinyal veriyoruz. Çünkü içinde bulunduğumuz şerit tamamen kapanacak ve orta şeritten devam edeceğiz. Bunun için sola sinyalimizi verdik ve devam ediyoruz. Tam iki yüz on iki A V M'nin karşısına geçtik bu sefer. Şimdi burada hemen ileride ışıkların olduğu yerden sağa döneceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Burada ışıkların olduğu yerden, bankamatiğin olduğu yerden sağa dönüşümüzü yapıp orta şeritten devam ediyoruz. Yol kalabalıksa, önümüzde araç varsa sola geçebiliriz. Tabii her geçişimiz mutlaka sinyal ve ayna kontrolüyle olmalı.
Geçişimizi yaptık. Sol şeridi kullanıyoruz ve tekrar sağ şeride geçiyoruz. Barajı geçtikten sonra, sollama yaptıktan sonra sınavdayken sollama yapmakta herhangi bir sakınca yok. Önümüzdeki araç çok yavaşsa onu sollayabiliriz. Ancak trafik kurallarına uygun olarak sollama yapmak gerekiyor. Yani ayna kontrolü ve sinyalleri asla unutmamalı. Hem sola geçerken hem tekrar sağa geçerken mutlaka sinyal vermiş olmamız lazım. Kavşak alanına geldik. Kavşak alanından düz karşıya geçeceğiz. Bunun için herhangi bir sinyale kavşak alanındayız. Kavşak alanında direkt karşıya geçeceğiz. Sola yaklaşmamıza gerek yok bu yüzden. Ancak dönecek olsaydık mutlaka sola yaklaşmamız gerekiyordu. Çünkü kavşak alanlarında dönüş yapmak için sinyal verip kavşağa kadar yaklaşıp öyle dönmek gerekiyor. Ancak biz şimdi direkt karşıya geçeceğimiz için herhangi bir sinyale ya da sola yaklaşmaya ihtiyacımız yok. Dikkatlice sağımızı ve solumuzu kontrol ederek karşıya geçiyoruz. Burası paralel park alanı. Parka girerken sağ sinyal vererek yaklaşmamız gerekiyor. Dikkatlice çok fazla dubaların dibine kadar girmeden sağımızı ve solumuzu kontrol ederek alana yaklaşıyoruz. Burada dubayı arka camın mavi yuvarlak alanın arkasına denk getirdik. Sağımızdaki dubalar park alanının hemen başlangıcındaki duba. Sonra tam sağ yaptık direksiyonumuzu ve sol aynayı kontrol ederek geriye doğru gidiyoruz. üç tane dubayı göreceğiz. Birinci dubayı aynada gördük. Şimdi ikinci dubayı gördük. Üçüncü dubayı görür görmez duracağız. Çok fazla mesafeyi açmamak gerekiyor. Üçüncü dubayı bütün olarak görünce durmak gerekiyor. Daha sonrasında direksiyonu bir buçuk tur çevirdik ve düzledik. Sonrasında geriye doğru gidiyoruz. Burada da sağ dubayı yaklaşık olarak aynaya dört parmak mesafe kalana kadar yaklaştırıyoruz. Az önce arkaya ayarladığımız duba bu. Bu dubayı da ayarladıktan sonra direksiyonu sola çevirip aynayı da aşağı indireceğiz. Çünkü geriye gelirken çizginin üzerine çıkıp çıkmadığımızı ve kaldırıma çarpıp çarpmadığımızı görmemiz gerekiyor. Direksiyonu tam sol yapıp sağ taraftaki aynayı kontrol ederek yavaşça geriye doğru geliyoruz.
Ayna kontrolü çok önemli ve direksiyonu da tamamen durduktan sonra düzlememiz gerekiyor. Şimdi dışarıdan görelim. Dubayı ayarladık. Tam arka cama, arka camın kelebek camının ortasına, tam, sonra tam sağ yaptık. Üçüncü dubayı görene kadar şu anda üçüncü dubayı gördük ve direksiyonu düzleyip sağ taraftaki arka cama ayarladığımız dubayı bu sefer aynaya yaklaştıracağız. Sonra sol yapıp yavaşça dikkatli bir şekilde geriye doğru geliyoruz. Çok fazla geriye gelip çarpmamak gerekiyor. Burada önemli olan kısım sağ lastiğimiz sarı çizginin üzerinde olmalı. Sarı çizgiye değmiyorsak bu kalma sebebi. Genellikle adaylar biraz geriye gelmeyi unutup ön lastiği sarı çizginin üzerine çıkarmıyorlar. Şimdi sola sinyal verip alandan çıktık. Burada bir ileri bir geri yapma hakkımız var paralel park alanında. Ve eğer ki park yapamayacağımızı anladıysak ilk hamleyi tamamlamadan çıkıp tekrar aynı alana park yapabiliriz. Sağ sinyalimizi verdik ve yokuş kalkış alanına gidiyoruz. Hemen oteli geçtikten sonra sağ taraf yokuş kalkış alanı. Burada sarı çizgiyle ayrılmış alan. Yokuş kalkış alanına gelip herhangi bir yerde durabiliriz ya da komisyonun uyarısına göre bir yerde durabiliriz. Durduktan sonra sola sinyal verip çıkıyoruz. Yokuş kalkış alanına girerken ve çıkarken mutlaka sinyal vermek gerekiyor. Burada orta şeridi kullanıyoruz. Sağ şeritte genellikle araçlar oluyor ya da sağ şerit biraz daha kullanım dışı kalıyor burası için. yirmi beş metre geri alanına yaklaştık. yirmi beş metre geri alanına girerken sağ sinyalle giriyoruz. Taralı alana kadar yaklaşıyoruz. Taralı alanın içerisine girdikten sonra duruyoruz. Burada arkada oturan hocalar inecek ve sonra onlar bizi dışarıdan kontrol edecek. Çok fazla zikzak yapmadan kontrollü bir şekilde geriye doğru gidiyoruz. Bir sonraki alanın içerisine girene kadar geri gidiyoruz. Zaten durmamızı söylüyorlar burada. Alanı tamamlayınca duruyoruz. Hocaları alıyoruz ve sonrasında sola sinyal ve ayna kontrolüyle yolumuza devam ediyoruz. Üç yerde hocalar, arkadaki hocalar araçtan inecek. Birincisi L park alanı, U dönüşüyle birlikte ikisi yan yana o alanda inecekler. Daha sonrasında paralel park alanı ve yirmi beş metre geri alanında hocalar arkadan inecek, dışarıdan kontrol edecek, sonra binecekler. Burada sola sinyal verip kavşağa döndük ve tekrardan başlangıç alanına doğru gidiyoruz. Bu Altınbaş, Altınbaş Üniversitesi'nin önüne giden yol. Bu yolda orta şeridi kullanıyoruz ta ki sonuna yaklaşana kadar.
Araçtan hocalar inerken ve binerken dikkatli olmak gerekiyor. Arabanın kapılarının kapandığından emin olduktan sonra arabayı hareket ettirmek gerekiyor. Yoksa yaralanmalara sebebiyet verebiliriz. Sola sinyalimizi verdik ve kontrollü bir şekilde kavşaktan sola döneceğiz. Sağ tarafımız Altınbaş Üniversitesi. Bu da Altınbaş Üniversitesi'nin önündeki büyük kavşak. Sinyalle sağımızı ve solumuzu kontrol ederek başlangıç alanına doğru gidiyoruz. Önümüzde araçlar duruyorsa sinyalle onları geçebiliriz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ve başlangıç alanına geldiğimizde sağ sinyalle duracağız. Çok fazla dibe yaklaşıp arabayı kaldırıma vurmamak gerekiyor. Sağ sinyalimizi verip başlangıç alanına geliyoruz ve dikkatlice duruyoruz. Burada dururken el frenini çekmek, vitesi boşa almak ve arabayı istop etmek gerekiyor. Yani güvenli bir şekilde arabayı durdurmalıyız.